Kadın Kolu Başkanımız sevgili Yeliz Zengin huzurlarınıza davet ediyorum.
Saygıdeğer protokol, birbirinden kıymetli, yüreğinde Atatürk ve Cumhuriyet aşkı taşıyan değerli konuklarımız. Kurumumuz çok önem verdiği bütün milli bayramlarımızı her yıl kutladığımız gibi bu yılda bağımsızlık ve özgürlüğümüzü bizlere kazandıran Cumhuriyet Bayramımızı coşkuyla kutlamak üzere bir araya geldik. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu ve en büyük eserimdir dediği Cumhuriyetimizin 101. yılı kutlu olsun. Cumhuriyetimizin temelini Türk kültürüne dayandıran Atatürk, bu kültürü kendi ifadesiyle okumak, anlamak, görebilmek, görebildiğinden anlam çıkartmak, uyanık davranmak, düşünmek ve zekayı terbiye etmek olarak tanımlamaktadır. Atatürk gibi olmak, Atatürk gibi düşünmektir Cumhuriyet. Yurdun her tarafına yayılacak olan bir seferberliğin ilk adımıdır. Cumhuriyet, yoksulluğu, geri kalmışlığı ve cehaleti kabul etmemektir. Tüm dünyaya Türk'ün gücünü yeniden gösterebilmektir. Bizlere korunması ve gelecek nesillere aktarılması için bırakılmış bir emanettir Cumhuriyet. Cumhuriyet demek, kadınların birey olması demektir. Atatürk devrimleri sayesinde, Cumhuriyet devrimleri sayesinde ben bir kadın olarak eşit kılındım. Kul olmaktan birey olmaya geçtim. Okuyabildim, meslek sahibi oldum. Kendi kararlarımı kendim verebiliyorum. Cumhuriyet, Anadolu insanına insan gibi yaşamayı öğretti önce. Bunu kadınlara hak ettiği onurlu bir kimlik vererek başardı. Atatürk ilkeleri ve devrimleri ışığında aydınlık bir gelecek diliyorum. Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Ne mutlu Türk'üm diyene.